OWNTY Gamers'dan hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha.
Ben Mirza ve bugün Aim Pistols oynuyoruz. Zevkli bir oyun. Karşımda Taha var. Taha ses ver. Woohoo!
Skype düştü. Duyamıyorsun değil mi?
Ne?
Skype düştü. Duymuyorum seni.
Ya yürü git salağa bak. <laughs> Bir de böyle
Sus Allah aşkına sus.
sus sus Allah'ın belası. Ölünce diyeceksin ki
Heh, ne diyeceğim Allah aşkına söylesene.
<laughs> söz konusu ailemse merhaba Azrail.
Bak sikeceğim belanı.
Aa, adam yandan gelmiş. Ak.
Dur ya şu Aziz'i atalım. Aziz biz teke tek atıyoruz, sen çıksana. Teke tek atıyoruz, çıkar mısın?
Yazık lan. <laughs>
Aynen. Lan teke tek atıyoruz, çıkar mısın dedim. <laughs> Yazık oldu lan. Ne vuruyorsun gerizekalı. Ne güzel hack açmışsın öyle ya.
Ben mi? Switch'e sıfırda gerizekalı.
Ha. Ne sıfırda mal.
Uş.
Bende de hack var gerizekalı.
Videoda görürsün tamam mı hack açmadığımı.
Tamam.
Heh. Sen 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 eksin biliyorum ama videoda görürsün.
Yo değilim ben. Tamam görürüz. Ben hack değilim abi.
Dehşetül arz yani dehş yani o o kafa attıklarımı böyle bir göreceksin zaten. Bir de videodayken hafif belirsiz bir nedensiz bir kasma oluyor böyle. Oş.
Ya bak Deagle'ını
Heh heh söyle bak. Heh heh heh.
Deagle'ını sikeceğim abi. Ne diyeceğim?
Şşş.
Sikeceğim.
Küfür yok birader, küfür yok. Allah Allah. Bak bak Aziz davet ediyor.
Sen davet mi etti?
He. Ya bırak o da gelseydi gerizekalı. İkinizi de alırdım işte. Allah'ım böyle. Nedensiz. Videoyu açınca böyle sebepsiz bir F P S düş düşüyor. Sebepsizce böyle F P S düşüyor.
Aa merhaba hack.
Ya hack değilim Allah Allah.
Ya sus biliyoruz gerizekalı şakasını gibi.
seksen dokuz vurmuşum zaten, çocuğu öldüreceğim.
<laughs>
Öldüreceğim ya, öldüreceğim çocuğu.
Öldüreceğim çocuğu ya.
<laughs> Merhaba. Söz konusu ailemse. Merhaba Azrail.
Ananı ananı. <laughs> Merhaba.
Hiç vurmadım mı lan?
Hayır.
Vay anasını be. Çok, çok kaliteli. Çok çok kaliteli bir round.
Come on. Hadi.
Bak sen Glock, ben de Glock, tamam mı? Glock, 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 Glock.
Come on. Glock glock. Come on.
Come, come Glock.
Hadi sen come on. Ha! Mermi değiştiriyorum abi, sen niye geliyorsun ki?
Aa, zaten <laughs> Five Seven kullanmıştı.
Ye gerizekalı, onu da alamadım mı?
Lan oğlum <laughs> sus lan.
Özürlü. Ulan elimde Glock var, Faysal var, sen de ölüyorsun ya.
Lan kafa attın direkt, Allah Allah çocuğa.
E Allah Allah, sonuçta kafaya bile kırk beş vuran bir silah lan bu.
<laughs>
Bak ben gene Glock kullanıyorum ha.
Daha tamamdır, ben de Glock alıyorum. Zaten canım indir.
Allah.
Sana vurdum mu hiç?
Evet. Ben sana vurdum mu?
Şimdi göreceksin
Aha orada.
büyük babanı. Oo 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 merhaba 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 merhaba.
Ya. Nerede? Aa, Glock, Glock, aa, Glock.
Söz konusu ailemse.
Hadi gel lan U S P gel. S P'de U S P.
Bıçak gel bıçak. Bıçak hayır ya oğlum. Oğlum sebepsiz kasma var diyorum. Tutturamam hiç. Şey bıçak gel. Attım silahımı. Vallahi billahi.
Tamam. Bak al ben al.
Gel.
Gel hadi. Tamam hadi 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 sen.
Kam kam.
Come on sana.
Kam olsana hadi. He?
Come on, come on hadi.
Kam olsana fakık.
Ya sus bak diyor ya.
No! No! No!
<laughs>
Do it! Making your dreams be dreams.
Sa sussana mal.
Dur bir dakika, bir daha gel, bir daha gel.
Ne bıçak mı?
Evet.
Ya ben bıçak sevmiyorum ya.
Ya tam bir yer bıçak gel, zaten sonra videoyu durduracağım. Çok kısa bir video olacak. Yani C S var ya, C S.
Evet. Go.
He aynen. Neredesin lan? Ya bayonet gelmedi elime, gerizekalı.
Ya bana ne?
Bak seçti seçti.
<laughs> Yok ne lan?
Ya çocuk sen kimi yiyorsun ya? Bak bak mal bırak döverim bak.
Vurayım mı? Al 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 bak. Bak şerefsize bak ya.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz e, usulca usulca sayfayı kapamayı unutmayın.
Gerizekalı gene yenemedin ki mal. Gene beğendim.
OWNTY Gamers'dan hoşçakalın.